Evet, sağlık gündemimize dermatolojiyle devam ediyoruz efendim. Konuğumuz dermatoloji uzmanı Doktor Bengü Altunay. Bengü Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Bengü Hocam, dermatolojide birçok tedavi yaklaşımı var. Birçok uygulama var. Birçok yeni parametre gündemimize geldi. Neler olduğunu bizler de ekranlarımız aracılığıyla sağlık gündemlerine taşıyoruz. Fakat hiç kimse yok iken toksin vardı. Botulinum toksin vardı. E, namı değer botoks uygulamaları vardı. Bize botoks uygulamalarından, e, toksinin etkinliğinden e, bahseder misin?
Botulinum toksin, Clostridium botulinum bakterisinden elde edilen bir nörotoksin. Sizlerin de bildiğiniz gibi. Genellikle biz çizgi ve kırışıklıkları tedavi etmek için botulinum toksin uygulamalarından yararlanıyoruz. Anti-aging de altın standardı oluşturuyor. Botulinum toksin uygulamasıyla çizgi ve kırışıklıkların derinleşmesini önlemiş oluyoruz. Kişinin hem daha iyi yaş almasını sağlayabiliyoruz, hem de mevcut çizgi ve kırışıklıkların açılmasına yardımcı olabiliyoruz.
Yani botoks bir ilaçtır. Mevcut durumlar bir hastalıktır. İlaçla hastalığın birleşebilmesi demek hekimin kanaati demektir. O yüzden de yaş sınırı burada çok da bir dijital bir rakam aralığına sıkışmaya hiç gerek yok diyorsunuz. Peki hocam, e, bu noktada uygulama alanları karşımıza çıkıyor.
Kesinlikle.
O kadar çok botoks uygulama alanı var ki bir kısmı acaba şehir efsanesi mi diye düşünmüyor da değiliz. Nelerdir botoksun uygulama alanları?
Botulinum toksin e, kozmetik amaçlı uygulamalarından bahsedecek olursak en sık üst yüz bölgesine botoks uygulaması yapıyoruz. Bunların başında da kaşlarımızı çattığımız zaman kaş arasında oluşan kızgınlık çizgilerinin tedavi edilmesi, kaşlarımızı kaldırdığımızda alnımızda oluşan çizgilerin tedavisinde ve gülümsediğimiz zaman göz kenarında oluşan çizgilerin tedavi edilmesinde kullanıyoruz. Tabii bruksizm problemi olabilir kişilerde, diş sıkma, diş gıcırdatma problemi. Bunlarda da maseter botoks uygulaması yaparak diş sıkma problemi hafifletilebilir. Veya platizmal bantların tedavisinde yine boyun bölgesine botoks uygulaması yapabiliyoruz. Yine gülümsediği zaman kişinin diş etleri olduğundan fazla görünebilir. Buna diş eti gülüşü diyoruz. Bu durumun tedavisinde de botokstan yararlanıyoruz. Yine hiperhidroz dediğimiz aşırı terleme problemlerinde de botoks uygulamalarından faydalanabiliyoruz.
Terleme. Biz çizgilerin ortadan kaldırılmasına dönelim tekrardan. Çünkü en çok e, toksin deyince akla gelen konu kırışıklıkların, çizgilerin ortadan kaldırılması. Şimdi kırışıklıkların, çizgilerin ortadan kaldırılabilmesi noktasında çok derin bir, bir çizgi var diyelim kaşımızın arasında, göz kenarlarında, alnımızda. Sadece toksin enjeksiyonu bu çizginin giderilmesine yeterli olabiliyor mu hocam?
Bazı hastalarımız var kırklı ellili yaşlarına kadar hiçbir tedavi olmamış, cilt kalitesi azalmış, cildin elastikiyeti azalmış, çizgi ve kırışıklıkları derinleşmiş, sarkmaları başlamış. Sadece botoks uygulanarak bu çizgi ve kırışıklıklarının geçebileceğini düşünebiliyorlar.
Maalesef tek başına botoks uygulaması bu çizgi ve kırışıklıkların tedavisinde yeterli gelmez. Öncelikle enerji bazlı uygulamalar, enerji bazlı cihazlardan yararlanmak lazım çizgi ve kırışıklıklar derinleştiyse. Bunların başında altın iğne radyofrekans, karbondioksit lazer, B B lazer gibi uygulamalar gelir. Bu cihazlar kolajen stimülatördür. Bu cihazları uyguladığımızda hastanın fibroblastlarını uyararak kolajen üretimini tetiklemiş oluyoruz. Kolajen üretimi tetiklendiğinde de hastanın cildi sıkılaşır, toparlanır, gözeneklerinde bir sıkılaşma, lifting sağlamış oluyoruz ve deri kalınlığı artar. Çünkü yaşla beraber cildimizin kalınlığında bir azalma meydana gelir. Bu cihazlar aynı zamanda cilt gençleştirmede etkili olduğu gibi yaşlanma bulgularını geciktirir ve kanser oluşumu, özellikle melanom dışı deri kanserlerinin oluşumunu da engeller. Cihaz uygulamalarıyla beraber enjeksiyonel tedavilerden de yararlanıyoruz ki bunların başında hyaluronik asit dolgular, kalsiyum hidroksiapatit içeren dolgular veya bunların kombinasyonları ve peptitler, amino asitler, hyaluronik asit ve somon D N A gibi cildin orta tabakasına enjekte edilmesi cildin sıkılaşması ve toparlanmasına yardımcı olacaktır. Özetle sadece botoks uygulayarak derinleşmiş çizgi ve kırışıklıkları gideremeyiz.
Bir de sosyal hastalık diyebileceğimiz bir e, durumlar e, var. Aşırı terleme sorunu. Bu bir hastalık değil. Bir belli noktalardan sonra çok lokal bir alanda e, cildin hidrasyonunu bozacak kadar terleme, evet bir hastalık kabul edebiliriz belki ama e, terlemenin normalin dışında, biraz üstünde olduğu durumlarda botoks kullanımını, tedavi amaçlı kullanımını e, anlatır mısınız?
Tüm vücutta yaygın olarak görülebilir veya el, ayak, koltuk altı gibi bölgelerde lokalize olabilir. Genel vücut terlemesi genellikle sistemik bir hastalığa ikinci olarak ortaya çıkar. Kişinin altta yatan bir diyabeti veya tiroid fonksiyon bozukluğu, obezitesi olabilir. Ama bölgesel terleme sıklıkla genetiktir. Kişinin ailesinde de benzer şikayetleri olan aile bireyleri mevcuttur. Genellikle de ergenlik döneminde ortaya çıkar bu problem. Elleri çok fazla terleyen bireyler sosyal ortamlarda sıkıntı yaşadıklarını ifade ederler. El sıkışmaktan kaçınırlar. Eğer bu kişi bir öğrenci ise kalem tutmakta zorlandığını ifade ederler bizlere. Veya defterlerinin, kağıtlarının çok fazla ıslanmasından şikayetçi olurlar. Koltuk altı terlemesi olan bireylerde ise renkli kıyafetler giyemediklerini söylerler veya koku probleminden yakınırlar. Eğer günlük aktivitelerini etkileyecek düzeyde bir terleme bozukluğu varsa botulinum toksin burada çok güzel bir tedavi seçeneği sunar.
Kişi günlük hayatına işlemden sonra hemen dönebilir. Etkisi birkaç gün içerisinde hızlıca başlar. dört altı ay kadar etkinliği devam eder. Düzenli aralıklarla da tekrarlanması önerilir.
E, son olarak hocam belki de en can alıcı bölüm olsa gerek, e, toksin enjeksiyonu, botulinum toksin enjeksiyonu acılı bir enjeksiyon mudur hocam?
Neredeyse hiç ağrı yoktur diyebiliriz hocam. Öncesinde lokal anestezik krem uygulanabilir veya ağrı eşiği daha yüksek olan bireylerde hiç krem uygulamasına bile gerek kalmadan işlemi gerçekleştirebiliyoruz.
Efendim konuğumuz dermatoloji uzmanı Doktor Bengü Altunay'dı. Toksin enjeksiyonlarının tüm yönlerini masaya yatırdık. Hocam çok teşekkür ederiz. Efendim Sağlık Gündemi tüm hızıyla devam ediyor.
Rica ederim.